Gecenin bu vaktinde sizleri divana çağırdım. Lakin zaman kalmadı paşalar. Sefere az vakit kaldı. Bir serdar tayin etmem lazımdır. Benim aklımda iki isim vardır. Sultanzade Mehmet ve Nadinli Yusuf Paşa. Mehmet Paşa'yı biliriz. Lakin o bana burada lazımdır. Yusuf, sen gideceksin. Senin Malta seferine çıkacak donanma ordusuna serdar tayin ettim.
Beni böyle mühim bir vazifeyle onurlandırdınız hünkârım. Zinhar gözünüz arkada kalmasın.
Bu seferin asıl amacı Zafire'yi ve oğlumu kurtarmaktır. O gafiller gözlemle şehzademi kaçırdılar. Yaptıkları yanına kar kalmayacak. Onları almadan zinhar dönme payitahta Yusuf.
Valide sultanım, bir emriniz var mı?
Yok. Gel. Gel otur karşıma Sandal. Çekinme, otur.
Validem, içinizi bilirim sizin, tufanlar kopuyor. Lakin sarayınıza elbet döneceksiniz ve her şey eski nizamına geri dönecek.
Evimden, yuvamdan sürgün edildim. Bu kaçıncı sürgün Sandal? Kaç kere sürgün edildim? Yaşananlar ortada. Hainler, düşmanlarımız benim yokluğuma fırsat bilip devleti aliyeye oyun kurdular. Yıkmaya çalıştılar. Devleti korumak için kaç padişah ettik, derdest ettik. Evet, yüzyıllar sonra beni gözü iktidar hırsından dönmüş bir sultan olarak anacaklar belki de. Lakin göz görmek istediğini görüyor, kulak duymak istediğini duyuyor. Beni de anlayan birileri olur elbet.
Tarih tekerrürden ibarettir valide sultanım. Sürgün edildiğiniz yere döndünüz. Bugün de sürgün edildiniz, tekrar döneceksiniz.
Siz devleti koruyorsunuz. Bu uğurda evlatlarınızı gözden çıkardınız.
Ah ah Sandal. Şu gök kubbe altında neler yaşadım. Bir tek Rabbim bilir. Böyle gecenin karanlığında kaç mevsim geçirdim. Evlatlarıma zarar gelecek korkusuyla yaşarken evladını saltanat uğruna gözden çıkaran bir anneye dönüştüm. Böyle biri olacağım aklıma gelmezdi. Belki de zaman ve yaşadıklarımız bizi bambaşka birine çeviriyordur. Sultan Ahmet'im ölmeseydi eğer, yaşasaydı ben belki de bu kudrete erişemeyecektim. Sultan Ahmet'imin erken ölümü çocuk padişah devrini başlattı. Çocuk padişahın ise bir naibe ihtiyacı oldu. Kader mi denir sence buna Sandal? Yoksa talih mi?
Sultanım, bu devletin en büyük talihi sizin gibi bir sultana sahip olmasıdır. Sizi en iyi ben anlarım validem. Ben nereden geldim bilir misiniz? Benim de annem ve babam vardı. Bir gün denizde yüzerdim. Bir adama geldi, beni götürdü. Karanlık bir odada gözlerimi açtığımda vücudumda acı hissettim. Benden erkekliğimi almışlardı. Haddim edilmiştim. Aylarca, yıllarca acı çektim. Her gecem kabusa döndü. Ben böyle olmayı istemezdim. Ben de bir aile kurmayı isterdim. Lakin gördüğünüz üzere validem, seneler geçse de dimdik durdum ayakta.
Sandal, neler yaşamışsın böyle? Zaman, zaman bütün külleri savurur. Sen dik dur yalnız. Acını bir zırh gibi taşı.
Bu acı bizi neyden korur ki validem?
Daha büyük bir acıdan.
Sultanım, Yahya size haber göndertmiş. Durum vahim.
Ne istiyormuş?
Kendisini neden hala kapalı tuttuğunuzu, artık gitmek istediğini söylemiş. Sultanım, kendisi ağır hastalanmış ayrıca.
Nesi varmış?
Zatürre olmuş. Durumu hiç iyi değilmiş. Yarın gidip tetkik etmek gerekir.
Bu bir eksikti. Ölüp elimizde kalacak. Yahya ile ilgili planlarımız istediğimiz gibi gitmedi Süleyman. Ondan bir an evvel kurtulalım. Ayağımıza takılmasın.
Sultanım, bir husus daha var öğrenmeniz gereken. Vallahi nasıl diyeyim bilmiyorum. Dilim varmıyor. Lakin az evvel Valide Sultan dairesine uzanan yoldan geçiyordum. Hümaşah denilen o yılan mahlukat Valide Sultan dairesine yerleşiyor.
Ne? Yılan Hatun. Ne haddineymiş Valide Sultan dairesine yerleşmek. Kimden izin almış?
Validemiz ile aranda geçenleri yalan söylemeden anlat Atike.
Anlatamam Fatma. Lakin şunu bil ki ben validemize ihanet ettim. Onun düşmanıyla ittifak kurdum ve valideme sadık Silahtar Paşa'mın ölümüne giden yolu ben açtım.
Validemizin yanında olman lazımdı Atike. Seni anlamak çok zor, çok zor.
Bağırma bana Fatma. Kafam çok karışmıştı. Sağlıklı karar veremedim.
Fatma Sultanım, Hümaşah Hatun Valide Sultan dairesine yerleşiyor.
Ne? Allah'ım ne günlere kaldık. Nerede görülmüş Valide Sultan dairesine bir hatunun yerleştiği? Bu iş çok uzadı.
Dur, nereye Fatma?
Sultanım, hayır olsun. Gecenin bu vakti kötü bir vaziyet yoktur umarım.
Var Yusuf var. Hünkârımız validemin dairesini Hümaşah'a tahsis etmiş. Bu nasıl bir şehamettir? Nerede hünkârımız?
Bugün divandan sonra tebdil halde sokağa çıktılar sultanım.
Bakalım başımıza yine ne işler açacak. Allah'ım sen aklıma mukayyet ol.
Bir adamlar, ne yaparsınız gecenin bu kör vaktinde?
Mey içeriz, şarap içeriz, hatun düşleriz. Sen ne edersin burada beyzadem?
Beyzade mi? <laughs> Ben Sultan İbrahim'im.
Bağışlayın. Bilemedik. Hadsizlik ettik. Bağışlayın.
Bana da mey, şarap verirseniz bağışlarım. Ne iş yaparsın sen bre adam?
İşsizim hünkârım. Bu devirde payitahtta bir iş bulmak zor hale gelmiştir.
Güçlü müsün? Civan mısın?
Öyleyimdir hünkârım.
O vakit sana kaptanı deryalık verdim. Hizmetime aldım seni. Ve arkadaşlarını bir adamlar.
Aman padişahım, yok yok, biz istemeyiz. Yeniçeriler kellemizi uçurur vallahi.
O vakit Şeyhülislam yapayım seni.
Hünkârım, yapmayın etmeyin. Bu berduşlara makam hiç verilir mi? Gelin gidelim, yoksa başımıza yine iş gelecek.
Buranın hali ne böyle? Bu asil daireyi kendin gibi basitleştirmişsin.
Benimle böyle konuşamazsın Turhan. Ben padişahın nikahlı karısıyım. Haddini bil.
Sanki hanedana bir evlat verememiş rahmi kuru bir hatunsun. Ben bu hanedana iki evlat verdim. Başhasekiyim. Benimle yarışabileceğini sanacak kadar aptalsın.
Aptal değilim. Aksine çok zekiyim. Benden önce davransaydın da kendine nikah kıydırsaydın.
Benim nikah ihtiyacım mı var hatun? Herkesi kendin gibi çaresiz mi sanarsın? <laughs>
Kendini böyle avut Turhan Sultan. Seni bir gün buradan göndereceğim. Hiç şüphen olmasın.
Kes. Ağlar.
Alın bu hatunu, derhal zindana kapatın. Zira bana Başhaseki sultanınıza hakaret etmiştir. Cezası tatbik edilsin.
Durun. Ben padişahın nikahlı karısıyım. Durun. Cüret edemezsiniz buna.
Kimse senin sözünü dinlemez. Bir şehzaden dahi yok. Padişahın nikahlı karısı olmam bana, Başhaseki sultana saygısızlık yapma hakkını sana vermiyor. Götürün şunu, götürün.
Sandal ağam, ne ara geldin? Sen Florya bahçesinde değil miydin?
Oradaydım Meleke Hatun'um. Sarayı özledim. Mutfağı özledim gelim. İki lafın belini kırarız hem.
Ağam, canım ağam.
Zafir'i kızımla, torunumu düşünürüm. Korsanlar kaçırdı onları. Öldüler mi, sağlar mı bilmem. Ah Meleke Hatun'um, ben iyi değilim.
Ah be ağam, ah. Bu hayatta istediğimiz gibi gitmiyor hiçbir şey. Bak bana, neredeyse 40 küsur yaşına geldim. Bir sevdiğim olmadı. Yalnızım. Biz sarayın nizamiyle ilgilene duralım. Gönül işlerimizden daha önce gelir sultanlarımız.
Doğru dersin ama zor Meleke Hatun'um, zor. O kızcağız en zor zamanında yanımda oldu. Beni dinledi, teselli etti.
Ağam, Zafire ölmedi ki. Ona kimse dokunamaz. Korsanlar Zafire'yi de oğlunu da Osmanlı hanedanına mensup sanıyorlarmış. Hadi sen Florya'ya geri dön. Git güzelce uyu.
Sağ ol Meleke Hatun'um, sağ ol. Sen de olmazsan tek başımayım vallahi. <laughs> Celaute Hatun seni.
Hümaşah nerede? Meleke Hatun! Meleke Hatun! Hümaşah Sultan nerede?
Turhan Sultanımızın emriyle zindana kapatıldılar. Turhan Sultanımıza hakaret ettiler.
Benim nikahlı karımı zindana mı attılar? Derhal git çıkar. Akabinde has odaya gönder.
Çıkar beni buradan Melike Hatun. Hünkârımız döndü mü? Döndüyse kendisine haber et. Beni çıkarır buradan. Ben padişahın nikahlı karısıyım. Bu bana ve hünkârımıza büyük bir hakarettir.
Hünkârımız döndüler. Olup biteni öğrendi. Sizi çıkarmamı emrettiler.
Ben hiçbir şey yapmadım. Turhan Sultan bana hakaret etti. Valide Sultan dairesinde ne işim varmış? Ben bir cariyeymişim.
Söyle bana, Turhan'a ne ceza vereyim? Sana ettiği bu zulüm karşılıksız kalmayacak elbet.
Beni saymıyor, hakaret ediyor madem. O zaman bana hizmet etsin. Hizmetime verin. Bu ceza ona haddini bildirir. Hoş, beni Atike ve Fatma Sultanımız da saymazlar ama.
Sen emret yeter ki Hümaşahım. Atike ve Fatma Sultanları da senin emrine vereceğim. Sana köle yapıp hizmet ettireyim. Sen yeter ki iste.
Ben senin nikahlı karınım. Bu saraydaki herkesten daha üstünüm. Herkes bana hizmet etmeli. Saygıda kusur etmemeli. Anladın mı İbrahim? Biz ikimiz bir bütünüz. Tek bedeniz. Bu devleti de birlikte idare etmeliyiz. Bana güven sadece İbrahim. Bana. Annen dahi senin düşmanın. Bana güven. Bana güven İbrahim.